Konya'da cafe restoran alanında hizmet veren bir firmayı ziyaret ediyoruz şimdi de. Garson olarak çalıştığı işletmenin sahibi olan Ferhat Deniz'i tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Değerli izleyenler, ekran başına hoş geldiniz. Turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi de sizlere Konya ilimizden sesleniyoruz. yedinci caddeye konuk olduk. Yanımızda işletmenin sahibi Ferhat Bey var. Bakalım bize neler aktaracaklar. Öncelikle merhabalar Ferhat Bey.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Bizleri ağırladığınız için, davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz ben ve ekibimin adına.
Rica ederim.
Çok sağ olun efendim. Sohbetimize geçiş yapacağız. Ee, tabii ki bu güzel lezzetlerden bahsedeceğiz. Ee, firmamızın kuruluş hikayesini alacağız. Ama öncelikle sizi tanıyalım. Ferhat Bey kimdir? Nasıl başladı bu serüven?
Ben öğrenciyim. Aynı zamanda daha öncelerinde burada çalışıyordum.
Çok genç bir işletmeciyiz. <laughs>
Yani öyleyim diyeyim.
Evet.
dört sene kadar burada çalıştım. Burada garsonluk yaptım.
Hı hı.
Daha sonrasında işte Allah nasip etti. Buraya aldım. Pandemi süresinde çok zorlu günler geçti. Kapalı kaldık. altı ay kadar uzun bir süre kapalı kaldık.
Maalesef tüm dünyayı etkiledi.
Yani keşke daha iyi olsa, sağlık her şeyden önemli.
Kesinlikle.
Tekrardan açıldık, tekrardan hareketlendik. Yani müşterilerimize tekrardan hizmet sunuyoruz.
İyi ki varsınız. Böyle kaliteli güzel bir mekan işletiyorsunuz.
Teşekkürler.
İnsanlar da gayet keyifli bir şekilde sevdikleriyle burada vakit geçirebiliyorlar.
Tabii ki.
İşletmecilik çok önemli. Cafe sektörü çok başka bir...
Yani çok rakibimiz var.
Evet.
İlla ki bir üste çıkmamız gerekiyor.
Kesinlikle farkınızı göstermeniz gerekiyor.
Yenilik, yenilik yapmamız gerekiyor. Sürekli değişen, sürekli yeni şeyler geliyor.
Lezzetler, tatlar değil mi? Sürekli takip etmemiz gerekiyor.
Aynen öyle ve yani her şeyin bir sürü çeşidi var. Hepsinden bulundurmak zorundayız.
Evet, damak tadı çok önemli.
Bir, bir tanesiyle kalamıyoruz. Yani
Evet. İşimiz zor ama güzel.
işimiz zor ama güzel dediğiniz gibi, evet.
Evet, kesinlikle. Aslında oraya bağlamak lazım. Çünkü çok keyifli bir iş yapıyoruz.
Yani aynı zamanda işletme okuyorum. Necmettin Erbakan Üniversitesi'ndeyim.
Çok güzel, çok güzel. Ee, kendimizi her anlamda geliştiriyoruz, yeniliyoruz, doğru mu?
Yani okulda ne gördüysem burada uygulamaya çalışıyorum.
Çok güzel. Ne kadar başarılı ve genç bir işletmeci var. Ee, gerçekten e, başarılarınızın devamını diliyoruz. Biz de eminiz ki Konya iline de çok güzel katkılarınız olacak.
Teşekkür ederim. İnşallah biz de ilerleyen dönemlere daha büyük planlarımız var. Daha iyi şeyler düşünüyoruz.
Hedeflerimizden bahsedeceğiz zaten. <laughs> Kesinlikle.
Tabii ki.
Ee, şimdi merak ediyoruz. Kuruluş hikayemizi biraz alalım mı? Çünkü e, burada çalışmışsınız.
Ben tabii ki tabii ki ben buraya ben buraya işe girmek için çok çaba gösterdim.
Çok güzel bir hikaye var. <laughs>
Yani üç kere falan iş başvurusunda bulundum.
Aklımızdan peki buraya almak mı geçiyordu başvuru yaparken yoksa?
Hayır, ta- tamamen çalışmak, para kazanmak.
<laughs> Evet.
Başka bir amacım yoktu. Ama çalışmaya başladıktan sonra burası benim olsa nasıl olur diye düşünmeye başladım.
Daha sonra bunun için bir çaba gösterdim. Ee, zaman ilerledikçe de daha oturdu planlar ve
Ve tabii o süreçte de müşteri portföyünüz de olur.
aynen hem müşterilere karşı kendimi tanıttım. Eleman olarak beni sevdiler. Bir de karşılarında patron olarak geçtim.
Ne kadar güzel bir başarı.
Daha iyi oldu.
Evet, yani birebir ilgileniyorsunuz. O zamanki eksikleri tamamlamış oluyorsunuz belki.
Yani o zamanlar belki gözümüzden kaçan şeyler oluyordu. Sadece eleman olarak düşünüyorduk. Şimdi daha çok gönlü bakmaya başladık.
Evet.
Burada aradıkları her şeyi bulabilirler. Ya tatlısından yemeğine, tuzlusundan ekşisine, içeceklerine kadar. Biz burada hiçbir hani konum olarak da merkezde olduğumuz için ve çevremizde de çok hani alternatif olduğundan dolayı müşterinin hiçbir isteğini geri çevirmiyoruz. Yani elimizde olmasa bile dışarıdan bir şekilde müşterinin önüne koyabiliyoruz.
Her şeye hemen ulaşıyorsunuz.
Mutfağımızda biz genelde yemekler olarak aparatifleri kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani çeşit yemek çok ama işte fast food tarzı yemeklerimiz var.
Tabii ki.
Kafeteryalarda genelde bunlar var. Ee, tatlılarımız
Çok güzel böyle seçeneklerimiz ve günlük taze herhalde.
aynen iki günlük ya da işte üç günlük oluyor. Fazla sürmüyor. Zaten dondurulmuş bir şekilde olduğu için bozulma olmuyor.
Tabii tabii.
Kaliteli ürünler almayı özen gösteriyoruz.
Hı hı.
İlla ki her şeye zam gelse de biz en iyisini alıp müşterilerin önüne en iyisini koymaya özen gösteriyoruz.
Tabii damak tadı çok önemli çünkü.
Yani müşteri beğendiği bir şeyi tekrar geldiğinde bulabilmesi için elimizde bulundurmamız gerekiyor. Ne kadar hani günümüz şartlarıyla hayat şartları biraz artsa da fiyatlar olarak biz yine çizgimizi bozmadan aynı ürünleri devam ediyoruz yani.